Yağmurlu havalarda doğa yürüyüşü yapmak, doğanın sunduğu eşsiz detayları daha yakından hissetmeyi sağlar. Yağmur, toprağın ve bitkilerin kokusunu belirginleştirirken renkler de daha canlı ve derin hale gelir. Bilimsel araştırmalar, yağmurun insan psikolojisi üzerinde rahatlatıcı ve olumlu etkiler yarattığını gösteriyor. Doğru hazırlıkla yapılan bu yürüyüşler, sıradan bir gezintiden çok daha anlamlı ve unutulmaz bir deneyime dönüşebilir. Yağmurlu havalarda yürüyüş yaparken su geçirmez ve nefes alabilen giysiler tercih etmek hem kuru kalmanızı hem de rahat hareket etmenizi sağlar. Doğru ayakkabı seçimi kaygan zeminlerde güvenliği artırırken çantanızın da suya dayanıklı olması eşyalarınızı korur. Yükselen su seviyelerine karşı dikkatli olmak ve kaygan alanlarda temkinli ilerlemek olası kazaların önüne geçmek için önemlidir. Bu pratik önerilerle yağmur altında yürüyüşünüz hem güvenli hem de keyifli geçer. Yağmurda yürüyüş yapmak sadece fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal bir yenilenme fırsatıdır. Doğada geçirilen zaman insanın iç huzurunu artırırken mutluluk seviyesini de yükseltir. Yağmur ise bu deneyimi engellemek yerine yürüyüşe yeni bir boyut ve derinlik katar. Sonuç olarak yağmurun varlığı doğa yürüyüşünü daha anlamlı ve zengin bir hale getirir.